Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Irak'ın Duhok iline bağlı Zaho ilçesinde önceki gün meydana gelen saldırı sonrasında Irak'ta başlayan Türkiye aleyhindeki gösteriler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Olay sonrasında Irak'ın farklı bölgelerinde Türkiye aleyhindeki gösteriler devam ederken başkent Bağdat'ta bir araya gelen göstericiler Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliği önünde büyük bir gösteri düzenledi. Göstericiler daha sonra Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliği binasında bulunan bayrağı indirdi. İşte Türkiye'nin Bağdat Büyükelçiliği binasındaki bayrağın indirildiği o sıcak anlar.
بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم نفديك يا عراق، بالروح بالدم نفديك يا عراق.
Peki ne olmuştu değerli izleyiciler? Önceki gün Irak'ın Duhok iline bağlı Zaho ilçesinde turistlerin bulunduğu bir turistik noktaya yönelik düzenlenen hava saldırısında aralarında çocukların da bulunduğu 9 kişi hayatını kaybetmiş, 21 kişi yaralanmıştı. Irak tarafı saldırıdan Türkiye'yi sorumlu tutarken Türkiye ise saldırının PKK tarafından düzenlendiğini savunmuştu.